Fuar e, Türk kuyumculuk sektörünün P R'ı için e, bence çok başarılı geçiyor. E, buradaki halkın Türkiye'nin bir üretici bir ülke olduğunu tanıması açısından çok büyük bir fırsat. E, ümit ediyorum önümüzdeki senelerde bu tanıtım faaliyetinin yanı sıra e, ticari ilişkilerimizi e, uluslararası siyaset düzleminde de e, geliştirebiliriz. Çünkü mesele sadece bizim burada ülkemizi tanıtmamız değil, ticari yolların da açılması gerektiğini düşünüyorum ben. Ee, ama olumlu olduğunu düşünüyorum fuarla ilgili. Nüfusu açısından ve Afrika'ya ulaşması açısından e, Cezayir önemli bir pazar. E, buradaki işte vergi kısıtlamalarının e, önüne geçilebilecek bir köprü oluşturulabilirse, siyasi bir köprü oluşturulabilirse ki önümüzdeki hafta burada seçimler varmış. Ümit ediyoruz yeni seçilecek hükümet de e, bu konuda Türkiye ile Türkiye ile işbirliği yapacaktır. E, eğer burada bir başarı söz konusu olursa bütün sektörümüz bundan kazançlı çıkacak.